Selamlar, ben Burak. Efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Her zaman efsane video diyorum ama bu video gerçekten efsane.
Çok efsane.
Hüzünlü bir efsane.
Çünkü bu araba bir efsaneydi ya. Bu arada videoya çok küçük bir ara veriyorum. Bu videoya 100.000 like gelirse Tofaş'ın ikincisini alacağız. Tofaş 2.0 bizimle olacak. Bu videoya sağlam bir like bekliyorum. Bir de hala abone değilsen abone olmayı unutma. Hadi videoya devam edelim.
Bu tanıdılar mı sence?
Hatırlıyorsunuz değil mi bu arabayı? Bozuk parayla bu arabayı almıştık ve şimdi bu arabayı parçalayacağız. Niye parçalayacağız? Ya bütün her şeyini yok edeceğiz. Bak şunla her şeyi böyle yok edebiliyoruz. Bu videoda da ha bak bunlar hep araba.
Bak arkada toz olmuş arabalar var. Göster onları da.
Bunlar hep araba normalde. Bugün bu arabayı parçalayacağız. Niye parçalayacağız? Çünkü bu arabayı aldık. Biz bu arabaya şunları yapacaktık. Bak gel Çato. Ulan parasını verdik adamlara.
<laughs>
Bu kapı yukarıya açılacaktı.
Şöyle.
O kapı yukarıya açılacaktı. Üstü açılıp kapanır olacaktı. Ama bizi bir de kırmızı olacaktı. Çünkü gel. Çünkü bu araba kızıl şeytandı.
Evet.
Ama kızıl şeytanımı elimden aldılar. Çok sinirliyim. O yüzden bütün sinirimi burada çıkartacağım. Niye yapıyoruz bunu da? Parasını da verdik. Her şeyini yaptıracaktık. Sonra dolandırıldık.
Çok pis dolandırdık.
Ne adama ulaştık, ne arabaya ulaştık.
Adam söküp parçaları satmış.
Arabanın haline baksanıza gel.
Ve bir şey söylemek istiyorum. Tamirci oldum videosundan sonra ilk defa görüyoruz arabayı.
Evet, bu arada o videodan beri ilk defa biz de görebiliyoruz.
<laughs>
Ne avukatlar soktuk araya, neler soktuk. Bu arada avukattım Dinçer'le Ali'ye de çok selamlar, çok uğraştılar. Bak arabanın haline bak Çato. Arabayı bu hale getirmişler arkadaşlar.
Bak burada ne var?
Kendi ellerimle taktım buraları. Hatırlıyorsunuz değil mi? Tamirci oldum, bu arabayı tamir etmiştik. Bu arabayı bu hale getirmişler. Allah da belalarını versin.
Versin. Kuşlar yuva yapmış.
Vallahi vallahi ne diyeyim yani.
Şuraya bak ya.
Bu araba bu hale geldi. Biz de dedik ki eğer bu hale geldiyse bunu tam haline getirelim. Tam bize göre bir iş dedik. Ve bütün güvenlik önlemlerini hemen alıyorum.
Tost yapalım.
Bütün güvenlik önlemleri bunlar mı abi?
Evet.
Bunlar.
Bana ver iki tane.
Al bunları sen al.
Tamam.
Tamam, bütün güvenlik önlemlerini şu an aldım arkadaşlar. Bu arada bir
Alıyoruz.
Bak bu kadar güvenlik.
üst düzey güvenlik daha göstereyim arkadaşlar size, ver.
Sadece bir tane olduğu için.
Bir tane vardı, onu da kameramana verdik.
Bunu da kameraman olarak
Üst düzeyin de üstünde bir güvenlik önlemlerimiz var.
bir şey söyleyeyim mi bak bu.
Sağlık ekibimiz bekliyor.
Bak.
Arkada sağlık ocağı var.
Bu arada biraz sonra arkadaşlar şu makineyle arabanın tam burasından gireceğiz. Laps diye ortadan çıkacağız. Biz bu arabayı kazanmak için çok uğraşmıştık. Oğlum araba Memo.
Kilolar kilolar bozuk parayla alındı bu araba.
Bak. Bak buralara ben kurdele yapmıştım böyle. Kızıla hediye almıştık bu arabayı.
Onları izliyorlar değil mi şu anda?
Onlar hep koydular zaten gördüğünüz aralarda. Ama artık zamanı geldi, şu makineyle birazdan tam ortasından gireceğiz.
Ben bayağı bir kızdım. Ah.
Kanka ben bir tane vuruyorum.
Vur.
Eyvah, siftah geliyor mu?
Böyle başlamayayım. Başlayayım mı böyle?
Başla.
Başla Vur lan bir tane.
Vallahi mi?
Tam bismillah.
Şöyle söyleyeyim size arkadaşlar.
Her şeyi
Ben bu arabanın bu halini burada gördüm. Ta kaç ay oldu artık bu aldığımızda bilmiyorum ama gördüm ve direkt böyle ana yani yıkıldım, inanılmaz üzgünüm. Beyler bir müsaade edin.
Ya Allah bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lan bir şey olmadı ya.
Oğlum bu araba sağlammış. Ulan bir yerime bir şey olacak. Aha deldim, gel gel deldim.
Sen bir derdin ha.
Vallahi deldim.
Delindi mi lan?
<laughs> Bak.
Doğru bir delindi. Vur bir tane daha sağlam.
Tamam bir tane sağlam. Balondan vuruyordum ha.
Evet evet, balon balon.
Oy.
Tamam yeter. Cam patlamasın şimdi. Şimdi arkadaşlar ben arabayı parçalamadan önce bir an hatıra alalım istiyorum ya.
Harbi lan.
Vallahi bir sen istemiyor musun?
İstiyorum.
Vallahi birer hatıramız olsun arabada.
Ne istiyor abi?
Direksiyon.
Bende vites var.
<laughs> Kardeşim hayırlı olsun.
Bende de var.
<laughs> Ne yapayım?
Ne yapacağım? Oturacağım mı? Aga ben bunu alacağım arkadaşlar.
Lazım olur. Neyi? Komple. Ha.
Burada kızıl yazıyordu. O yüzden ben bunu sökeceğim.
Aga be.
Ben bunu alacağım, hatta bunu da masaya çevireceğim. Şey hatta dolaba.
Vay, güzelmiş.
Kanka böyle yine koyacağız. Torpido. Ay ne bu? Kaput. Hop kaldıracağız. İçi de he?
Bagaj kapağı.
Bagaj kapağı.
Bagaj kapağı.
Ne oldu?
<laughs>
Kaput desen ölür müsün buna? Ne olacak? Niye bozuyorsun beni? O zaman bunları bir sökelim. Abi biz sökebilir miyiz onu? Becerebilir miyiz?
Bastıra bastıra.
Bastırıp döndürüyor mu?
Aa kolaymış lan. Bastır kardeşim. Helal mi be? Adam emekle ya şuna verdiğin emeği hiçbir video vermedin ha.
Ulan yemin ediyorum şu araba için uğraştığım kadar hiçbir şeyle uğraşmadım ya. Ama bu videoya 100.000 like gelirse bir Tofaş daha alacağım.
Ne?
Vallahi mi lan? Allah Allah.
Yemin ediyorum şu an karar verdim.
Yine mi bozuk parayla?
Bu sırf şu araba için 50 milyar para harcamışımdır ya.
<laughs> Oğlum Tofaş değil belki başka bir şey alırız. Araba alacağız diyorum.
Hayır. Hayır, Tofaş alacağım. Alacağım da yaptıracağım ulan. 100.000 like gelirse bu videoyu yaptıracağım. Bir tane daha Tofaş alacağım. Ya bu video duygusal video. Birazdan rahatlayıcı bir videoya dönüşecek. Parçalayacağız çünkü ama şu an bir duygusal video. Siz bile ilk videoyu izlediyseniz, bu arabayı satın aldığımızı, bu arabayı tamir ettiğimiz videoyu izlediyseniz siz bile duygulanmışsınızdır bak eminim. Vallahi ben üzülüyorum ya.
<laughs> Oğlum bir el arabası para verdik lan.
Şerefsizler ya.
<laughs>
Gülüyor da. Sen bunu bu bayağı ağır bir şey bu arada ha.
Tut bakalım. Bunu bir kenara hadi tut bakayım aslan. Taşı bakalım.
Şimdi
Şimdi Memo sana ne alıyoruz?
ben vites alacağım aga.
Duygusal bir şey diyorum benim için.
Ya bak.
Vitese oturacağım falan. Sök bakayım Memo. Nasıl sökeceksin onu?
Bu dönünce çıkıyor diye biliyorum ben.
Sen niye vites çıkartıyorsun boş zamanlarında?
<laughs> Vites çıkar. Babam tamirci benim.
Vay eli alışık ha.
Yo çıkmaz çıkmaz.
Abi.
Arabanın tek sağlam yeri buraymış ha.
Helal olsun lan. Vallahi sağlam araba.
Vallahi billahi.
Memo istedi. Memo ayna al ayna.
Memo aynayı al.
Dur aynayı alayım bari.
Ya sen de hatıra ayna ne ya?
Güzel.
Neyse vitesten daha mantıklı bu arada.
Seninkinden daha güzel. Arka planı koyarım işte. Yayındakiler izler. Hadi lan. Oh.
Ah.
Lan öyle.
Güzel bu arada. Al işte.
Hayda.
Aa!
Vay be. Çato ben bunu sana vermekten vazgeçtim.
<laughs> Geçmiş olsun kardeşim.
Sana da diğer aynayı veriyorum. Ben evde böyle gezeceğim bununla. Ayna istiyor musun?
Adam depresyona girdi ya.
Ya direksiyon ya.
Vermeyeceğim.
Çekmiyorum.
Çökme Emrah. <laughs> Git beğen bir şey kendine. Bana ne ya? Beğendim bunu.
Ya ne olursun.
Hayır.
Ya
Memo vereyim mi buna?
Ver lan ayıp.
Yo. Memo şunu kırsana.
Araba çatının üstüne. Kırayım.
ben lan direksiyonu.
Senin de aynan geliyor kardeşim. Sen neden aynayı veriyorum biliyor musun?
Neden?
Bu ekipte tamam Mehmet Burak Şentürk benim. Ama benim bir sağ bir sol kolum var. Siz benim aynamsınız. Siz benim geçmişe dönüğümsünüz. Gördün mü? Ben
Ayna yok artık.
Evet bir şey diyordun.
size baktım mı geçmişimi hatırlıyorum diyecektim. Gelmişini geçmişini hatırladım Mehmet senin. Lan ne yaptın ya?
Sağlammış. O yan sanayi bu orijinal herhalde. Bununla.
Memo bir tutsan şunu. Ben bir tane vurabilir miyim şu arabaya?
Tamam yok ben onu istemem ya. Tamam hiçbir şey istemiyorum ben, bırak.
Yo sana da hatıra lazım ya.
Hayır yok istemem. Sen benim direksiyonumu aldın. Çık.
Tamam o zaman plakayı alacaksın.
Tamam ver plaka benim olsun tamam.
Ama bak plakanın
Ama direksiyonu ben de kullanırım evde.
böyle gezeriz.
Oğlum deli misin?
Tamam.
Böyle. <laughs>
Arkada ben de plaka, sen de önde direksiyon.
Ve bu da yanına aynayı tutsun.
Vuruyor.
<laughs> Bu lan.
Abi ben koltuk alayım mı?
Bu ne lan?
Oğlum öyle balyoz tutuşum var lan.
Ya bu nasıl?
Aha.
Ya bundan adam olmaz.
Zayıf.
Bir şey var mı?
Aa bak bir dakika.
Oğlum iki tane delik açtım ya.
Delik açmış.
Hiçbir şey yok.
Aa burada da delik açmış.
Oo, her şeye bak.
Ulan şu arabayı aldığımızda nasıl heyecanlanmıştık be Çato. Bir şey değil mi? BMW alınca bu kadar heyecanlanmamıştım ha. Bak Kur'an çarpsın.
Oğlum bu çok farklı. Çok farklı.
Tofaş başka bir kafa.
Oğlum bunu alırken dayak yeme ihtimalimiz vardı çünkü.
Tofaşkım gitti, Tofaşkım. Ama dediğim gibi 100.000 like gelirse yeni Tofaş.
Orada da var, orada da var.
Tofaş 2.0. Çato bunu kameranın arkasına koyacaksın kendine ha. Lan böyle diyecek <laughs> sokacak gibi oldu.
Kameralar.
Yayınlarda arka planda koyacaksın ha. 06 Pidem 86.
Yok. Pati deathmatch.
Bir daha.
Patates.
<laughs>
<laughs> Artık biraz savaş zamanı.
Artık bir yıkalım ya.
Artık biraz kan gövdeyi götürsün kafasındayım Memo.
Bence de. Oy, hadi bakayım.
Bir yerine gelmedi değil mi? Bir yerine gelmedi değil mi?
Yok yok, o araba camı öyle kesmez kolay kolay. O ikiye ayrıldı, o normal mi?
Oğlum sen altıyla üstünü nasıl ikiye ayırdın sen bunu? Yana çekip böyle ayırdın. Nasıl oldu bu? Burası böyle sökülecek gibi değil ha.
Yok yok.
Neyi sökebiliriz? Şunu kırmamız lazım ya.
Ya benim hep şöyle ön cama şey saplama şeyim var.
Bu gelir ama şurayı sökmemiz lazım.
Evet değil mi?
Ne lazım?
Dur bakayım bir. Dur dur. Şunu şuradan vurayım mı? Hah, çıkar şunu.
Aa öyleli.
Hadi bakayım.
Bu da böyle açılıyor artık.
Aa dur, çıktı lan. Ha bu çıktı, diğerine vur.
Aa çıktı.
Vur lan. Vur.
Aa çık be.
Vur.
Çık lan. Ya çık şuradan. Bu çıkmıyor.
Hadi lan çıktı. Helal mi be?
Oğlum bu bu kadar dayanıklı mıymış lan? Bir şey diyeceğim, biz bunu oturunca gıcırt ediyoruz.
Cama bir vur artık ya.
Bence de vur.
Ben cama vurmam baba.
Ben vururum ya. Getir.
Oğlum sen yok ya.
Vur.
Anlatayım ben uzaklaşıyorum.
Vur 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 vur. Vur.
Bunu niye bıraktın?
<laughs> Oğlum bu çok çabuk kırılıyormuş lan.
Dur. Kardeş payı Çato vuracak gerisini.
Oğlum ya bu ne ya? Dokunca gidiyor zaten.
Çato kıracak devamını.
Heh.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
<laughs>
Çato'ya teşekkür ederim.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Yeter.
Pirinç olmuş bak.
Baba bak.
Sese bak ha.
Ana lan.
Rahatlatıcı gidiyor.
Bak bak.
Gel gel şurayı kır gel.
Aa dur lan, bu çıkıyormuş böyle.
Lan dur gelecek.
Tamam çok güzel.
Tamam.
Mehmet abinin korkusuzluğu ne? Oğlum.
Vallahi ben anlamıyorum ki.
Peki hadi hadi. Dur Ego dur yapma.
Evde böcek görse kaçan adam burada cam indiriyor. Çato gel.
Çato.
Vur.
3, 2, 1.
O.
Ya ne kadar
Ya bunu nasıl ıskaladın ya?
Nereye geldi ben bakmadım.
Şuraya vurdun ama bunu. <laughs> Arabaya kelebekten gireceksin ha.
Allah Allah.
Bak şu kadar bak. Çok yormuyorsun kendini bak.
Bir dakika, one minute, one minute.
Geliyor. Hazır mıyız?
Hazırız.
Geliyor.
Bu ne be?
Bak. Bu sessiz oldu. Buradan giriyorsun kardeşim. Bunu böyle kırıyorsun.
He.
Arka kapıyı açtın bitti. Amına koyayım taktik verdim ya.
Vay.
Yapmayın yapmayın bunu. Bir daha. Hazır mıyız?
Evet.
3, 2, 1.
Ya zayıf ya.
Lan hani kolay kırılıyordu bu?
Gerçekten zayıf ya.
Bir daha.
Ha sonunda.
Arkadaşlar tek attım orada. Sonunda dediğine bakmayın.
Evet evet evet.
Tek attım ya. <laughs> Çatı hazır mıyız?
Ben hazırım abi.
Hadi. Oo. Ya oğlum sen gerçekten zayıf bir adamsın ya. Tek. Helal mi be?
Oğlum çok rahatlatıcı lan. Yemin ediyorum çok rahatlatıcı.
Farlarını parçalasak mı lan böyle?
Abi farları
<laughs>
Ya ben bu farların gelmişini geçmişini. Çato bunları takacağız diye neler çektiğimizi hatırlıyor musun? Bunlar yüzünden neler çektik. Yerime batacak bunları. Beyler son bir keyfimizi çıkaralım.
Ben şöyle parçalayayım bakalım.
Keyfimizi çıkaralım dedim. Bu kendi oturma grubu çıkarıyor arabadan.
Oğlum keyfi işte bak.
Son artık büyük vuruşları yapalım. En sonunda göster makineyi. Şununla onu ufak edeceğiz artık. Herkesten birer vuruş istiyorum balyozla.
Tamam.
Geliyor.
Yapıştır.
Ya bu da zayıf.
Dede çok sert vuruyorsun yapma.
Dede bir tane vuruyordun anasını.
Dede. Dede bir kızmış arabaya, ne oldu dede?
Dede bir sinirlenmiş ya.
Ben ama yararım orayı.
Yar bir de beni yar.
Ya sen.
Dur. Ha, öyle kalırsın ha. Yapıştır. Oha. Tamam yeter yeter.
Ters vuruyorsun, ters vuruyorsun.
Sivriyle vur bir tane. Vur bir tane.
Ha onu sen onu istiyorsun. Zayıf ya.
Geçti balon.
Abi ben vitese oturmaya geldim.
Bu ne? Bırak. Bırak.
Deldi bu arada. Deldi lan.
Yamuktan
Oğlum yan vurdu lan.
Deldi ama. Deldi. Deldi vallahi deldi.
Bırak bırak. Çato yapıştırsana bir tane, göster şuna.
O en zayıf zaten.
Çato gel buradan. Yapma yapma. Emin misin?
Selamünaleyküm.
Emin misin?
Emin misin? Emin misin? Emin misin?
O da emin. Düşersen kötü düşen ha. E bunları sakın bakın bu videoda çok güvenlik önlemi aldık. Siz sakın denemeyin.
Hadi.
Bir fotoğraf alabilir miyim ya?
Bak çok iyisin ha. Anasını avradını.
Güzel.
Tamam ben buradan vurmayacağım.
<laughs>
<laughs> Ya.
1, 2, 3.
Ya bırak, bırak ya.
Zayıf ya. Bu kadar kötüsünü görmedim.
Memo vuracak mı?
Eğlence parkında da en zayıf buydu, hatırlıyor musun?
<laughs> Evet evet.
Hiçbir şey vuramıyordu. Ver göstereyim.
Gel yapıştır.
Bak şimdi nasıl eğleniyor da izledin mi? Bak şimdi kardeşim.
Yapıştır Memo.
Arkada kalıyor, dikkat.
Memo teşekkür ederim. Güzel deldi bu arada.
Bak görmüyor musun? En büyüğü ben derdim lan.
Ver. Çatom'dan öğrendiğim bir hareket var. Onu ama ben delikanlıyım. Dede bir şuna bir fotoğrafımı çek. Bırak videoyu.
Şimdi ben de geldim. Oo. Zayıf ya. Çok zayıf gerçekten.
Vur vur vur.
Ya gerçekten bu mu yapılır
Biraz daha vur.
Düşeceğim ama.
piyasaya ya?
Düşmezsin, vur.
Zayıf oyun.
Bak oğlum buraya attırdım.
Ya orada kendinden
Vur.
Bak bu iş böyle olmayacak.
Artık şov.
Artık büyük oğlanı çağırma zamanı. Arkadaşlar şimdi büyük canavara geçiyoruz. Bu makineyle Tofaş'ın ortasından geçeceğiz. Araba fena. Bir şey diyeyim mi? Alıştım mı fena. Arabamızı aldık. Allah'ın izniyle hayırlı olsun. Arkadaşlar buradan olay fena. Abi sendeyiz bak. Tam ortadan bir tane aşağı insen abi. Tam ortadan bir girsen abi buna. Oha! <laughs>
Araba. Ay! Oğlum rahatlatıcı video gibi lan.
Oha! <laughs> Allah aşkına. Abi ortadan ikiye bölsene. Bölünmez mi? Aha geliyor.
Çok iyi lan.
Şu an kağıt parçası gibi oldu. Allah! Oo! Nasıl aşağı indiriyoruz onu? Sen hizala, ben aşağı indireyim. Ezeyim ben. Bunu ne tarafa iteceğim? Ben sadece aşağı basacağım. Yo buradayım buradayım. Oha! Abi bu oyuncak gibi ha. Buyur sana bıraktım maşallah vallahi. Tamam diyorlar abi, tüp var ya içinde. Oğlum ne oldu öyle?
Memo'ya katılıyorum, arada bir gerek.
Baba bu neydi? Ben yemin ediyorum makarna tabağında makarnayı daha zor alıyorum çatalla.
Vallahi var ya.
Bana böyle yapıyor. Koltuğu alayım diyor, al abi diyorum. Alıyor. Bak torpidoyu alayım diyor, al abi diyorum. Alıyor böyle.
Oğlum çok güzeldi ya.
Biz de şey gibi hissettik böyle cımbızla kırç çekiyorsun ya.
Vallahi. O kadar rahat kullanıyorduk ki abi, helal olsun. Çok yoruldum.
Çok eğlenceliydi.
Ben orada yoruldum ha.
Biz çok eğlendik. <laughs>
Efsane bir videonun daha sonuna geldik gerçekten. Hayatımdaki en efsane video olabilir.
Mükemmeldi. Rahatlatıcı video ya.
İnanılmazdı, çok duygusaldı. 100.000 like gelirse yeni Tofaş'ı alıyorum.
İnşallah.
Tofaş 2.0 geliyor.
Like.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Tofaş kalpleri yorumlarda bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi davranın. Bay bay. Bu arada biz bu arabayı nasıl aldık, ne oldu, nasıl tamir ettik diyorsanız da yanında iki tane video var. Onları izleyip öğrenebilirsiniz. Hadi Allah'a emanet.